Merhabalar, ismim Meliha Özkutlu. Mehmet Akif Eğitim Araştırma Hastanesi'nde dahiliye uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün 14 Kasım 2022 Dünya Diyabet Günü nedeniyle sizlere ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Diyabet insülinin salgılanmasında eksiklik veya salgılanan insülinin etki etmemesiyle seyreden kan şekeri yüksekliğine neden olan kronik bir hastalık olarak tanımlanmaktadır. Diyabet dünya sağlığı açısından önemli bir sorun teşkil etmektedir. Uluslararası Diyabet Federasyonu diyabet görülme sıklığını ve diyabeti olan kişilerin günümüz itibariyle 382 milyona eriştiğini tahmin etmektedir. Bu görülme sıklığı yaşam tarzı, kentleşme ve yaşam süresinin uzaması nedeniyle giderek daha da hızlı bir şekilde artış göstermektedir. Türkiye'de diyabet, Uluslararası Diyabet Federasyonu'nun 20-79 yaş aralığında saptadığı kişi sayısı yaklaşık 7 milyon kişidir. Bu da toplumun yaklaşık %15'ine denk gelmektedir. Diyabet bizim için önemli bir halk sağlığı sorunu. Çünkü erişkin yaşta görülen tip 2 diyabet %80 önlenebilir bir hastalıktır. Diyabeti önlemenin yolları sağlıklı beslenme, yani Akdeniz tipi diyetle mümkündür. Hareketli bir yaşam, sigara ve alkolden uzak durulması, mümkün mertebede stresten uzak durulması ve sağlık kontrollerinin düzenli bir şekilde yaptırılmasıyla mümkündür. Herkese sağlıklı günler dilerim.
Ben kayma şoförüyüm. Ben gidiyorum. Orada dolabım yok yani. Ben nasıl edeceğim?
Şoför müsünüz?
Evet.
Abi bak, onlar için araba dolapları var. Şimdi şeker hastalığı geçici bir hastalık değil. Birinden çıkarıyorsunuz. Şimdi kimisi her seferinde birinden yapınca o ilaç 28 günden sonra kullanılıyor. Hani yıllardır bazısı diyor ki ben biliyorum, ben yapıyorum ama bize geldiği zaman gerçekten böyle hiç olmaz. Gel ablam, sen de yukarı çıkalım ben.
Gel Yılmaz gel.
Ha, sen
Gel.
Sen de gel yanıma istersen. Gel abi.
Gel hocam gel. Gel.
Sağ olun.
Bir hatıra olsun.
Tarzı biraz şeker hastalığının risk faktörünü arttırıyor. Çünkü yağlı, etli, şerbetli tatlılar, kızartma, kontrolsüz kilo artışları mesela bu bir risk faktörüdür. Fazla kilo aldığımızda o bel çevremiz genişliyor, insülin bize yetmiyor. Koltuk altlarında, kasık bölgelerinde, böyle katlantı yerlerinde kararmalar olur.
Bu da şeker hastalığının riskini belirleyen risk. Adet düzensizlikleri de şeker hastalığının bir faktör, yani ortaya çıktığını bize gösterebilir. Peki bazı erişkin diyabeti daha çok genetik aktarılır. Mesela hastalara soruyoruz, ailede şeker hastalığı var mı diyoruz. İşte 40 yaşında biri dese ki benim annem de var, babam da var. Etmeyince yine şeker hastalığı oluyor.
Hasta sen misin yakın mı?
Bel çevresinin genişlemesi.
Kaç yaşında anne?
Tansiyon hastalarında da şeker hastalığı riski fazladır. Çünkü onlarda damarlar küçülür. Buradan akan kan zorlanır. Mesela tansiyonda da damar sertliği fazla olduğu için esnemez, genişlemez. Damar böyle küçük olur. O yüzden şeker hastalarında da tansiyonu olan hastalarda şeker hastalığı riski daha fazladır. Hareketsiz yaşam. Peki bizim harekette kastımız nedir? Ne kadar bir hareket istiyoruz? Hiç fikri olan var mı? Ne kadar istiyoruz mesela?
Kan şekerini yavaş yükseltir. O yüzden posalı olan ürünlere yönelmemiz gerekiyor. Aynı zamanda bağırsak motilitesini artırıyor. Yani hani dışarı kabızlık riskini hani azaltıyor. Bunlar için çok daha faydalı bir üründür. Geçelim. Peki nasıl daha fazla posa tüketebiliriz? Tabii ki önce ekmek tercihimizi değiştireceğiz. Beyaz ekmekten tüketiyorsanız kepek ekmeği ya da tam tahıllı, tam buğday ekmeği yiyeceksiniz. Meyve tüketiyorsanız meyvenin kabukla yenilebilenleri tüketmeniz gerekiyor. Ya da